Bu on yedi, on altı, on yedi yaşında zaten ben onunla sevdim birbirimi.
Ortada bir yanlış var.
Olmadı bir şekilde olmadı. Buna kaçtım.
Esra abla, bunlar kendi
İlk sevdiğim de o benim yani.
Tamam, onun üzerine bunu sevdin.
yaptığı namussuzluğu aşk zannediyorlar Esra abla.
Bunu sevmekten vazgeçtin, Hakan'a mı döndün?
Bunu sevmedim hiçbir zaman. Sinirlendiğim için kaçtım buna.
on bir sene nasıl evli kaldın lan benden?
Evet, katlandım işte sana.
Üç tane çocuk nasıl yaptın benden he?
Katlandım sana. Sürekli şans verdim ben.
Allah'ın belası seni ya.
Üç kere dava açtım ben.
Hı.
Hepsini geri çektim. Niye? Çocuklarım ayrı kalmasın. Üvey anne de üvey,
Şükriye Hanım.
Sinirinden mi kaçtın Eyüp'e?
üvey baba da büyümesin. Cahildim o zamanlar. on yedi yaşındaydım.
Madem öyle on bir yıl evli kalır mı Esra abla Allah aşkına ya? Nasıl lanet insan bunlar ya?
Şükriye Hanım, şimdi insanlar boşanma davası açar.
Bunlar namus yoksun Esra abla.
Bak ama
Bunlar namussuzluğun adını aşk zannediyorlar. Böyle insanlar olmaz olsun.
Evet. Sen de, sen kimle konuşuyorsun?
Böyle kadınlar olmaz olsun.
Sen kimle konuşuyorsun?
He? Böyle kadınlar olmaz olsun ya.
Kimle konuşuyorsun?
Lanet olsun size ya.
Sus. Sana lanet olsun.
He?
Boşanmak istiyorum senden.
Hadi benden
Şükriye Hanım, iki yıl
Bir an önce
utanmadı Esra abla.
önce
kurtulmak istiyorum.
Çocuklarımdan da mı utanmadı ya?
Haziran ayında boşanma davası açtığınızda, Eyüp bir
Üç tane çocuğum var senin, üç tane ya.
Sus bir.
dakika, bu deliller olduğu için sen boşanmada kusurlu sayılacaktın ve hakim açtığın davayı reddedecekti. Bunu bildiğin için de davadan vazgeçtin.
Aynen öyle Hülya Hanım.
Çünkü bak, zina eden eşin kusuru açık görsellerde de, çünkü aleni bir şekilde de ben seviyorum, on beş yıl hikayeydi, üç çocuğu da inat uğruna yaptım
Çok doğru söylediniz Hülya Hanım.
Kim?
diyorsan nedir bunun anlamı?
Tabii.
Cahildim o zamanlar.
Cahillik değil, şu anda da aynı şeyi söylüyorsun.
Peki. Şimdi sen kendi...
Davan reddedilirdi, yine kusurlu olduğun halde davayı açan sensin. Kusurlu eşin bu kadar dava aç...
Şimdi
Evet açar da bu kadar
önemli bir
Hayır, ben
kusurlu olan bir eşin de
önemli bir telefonum var.
söyledim ona zaten anlaşmalı boşanalım diye.
O telefonu almak durumundayım. Şimdi sen mutlu olmak istiyorsun, mutsuzsun.
Evet, boşanmak istiyorum.
Hakan da seni seviyor. Siz ikiniz seviyorsunuz birbirinizi, çok mutlusunuz.
Evet.
Ama siz birbirinizi severken e, kimleri doğuruyorsunuz, kimleri kesip biçiyorsunuz, kimlerin canını acıtıyorsunuz?
Çocuklarımızı
Bir tarafta sen kocanı, diğer tarafta Hakan İlikçi isimli kişi de kendi karısını.
Çocuklarım.
E, bir de onun cephesinden bakalım. E, eşi tarafından ihanete uğrayan İpek nerede, nasıl e, bekliyor? O bu olaylardan haber mi? Haberdar mı? İpek Hanım merhaba.
Merhaba Esra ablacığım.
Hoş geldiniz. Kaç yaşındasınız?
Hoş buldum. yirmi beş yaşındayım Esra abla.
Kaç çocuğunuz var Hakan Bey'den?
Bir tane çocuğum var.
Kaç yaşında?
dört yaşında.
Dört yaşında.
Evet, oğlum hasta kendisi. Onkolojide tedavi görüyor kendisi.
Bunlar böyle namussuzlar Esra
Sesiniz
Lütfen, lütfen.
abla.
Onkoloji tedavisi görüyor. Nedir durumu?
kanserden şüphelenildi. Parça alındı. Hala takipte oğlum.
Baba nerede?
Babası sahip çıkmıyor Esra abla. Yanına dahi gelmiyor.
Ne yapıyor?
Yüzünü dahi görmüyor. İhtiyacım dahi görmüyor.
Baba nerelerde geziyor?
göstermiyorlar çünkü.
Şükriye ile geziyor.
Şükriye ile geziyor.
Şükriye ile birlikte.
Ama saygı duy İpekçim, onlar birbirlerini seviyorlar.
Evet.
Ne yapacak şimdi çocuğu onkoloji tedavisi görürken aşkından mı vazgeçecek Hakan?
Her şey sevgi mi? Bir saniye ablacığım. Esra ablacığım sevgi.
Böyle bir adil dünya olabilir mi?
Sensin namussuz.
Böyle bir şey olabilir mi?
Esra ablacığım.
Ya bunu bu arada egzajere ederek söylüyorum, sakın yanlış anlama.
Yok yok ablacığım.
Hakan İlikçi de lütfen yayına bağlansın. Söyle İpek.
Ablacığım sesim çıkmıyor, biraz hastayım, kusura bakma.
Hı hı.
Hakan İlikçi geçenlerde benimle birlikte oldu. Ben Şükrü'ye yazdım. Hakan benden dedim bebek bekliyor dedim. O dedi beraber doğururuz İpek dedi. Hamileysen dedi.
Senin Allah belanı versin kadın gibi ya.
Tamam bir tam bir şey derken. Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim ablacığım. İşte bu kadına ben uyardım. Sen dedi kimsin beni uyarıyorsun dedi. Ben insanca nasıl?
Kaç yıldır ilişkileri var? Kaç yıldır ilişkileri var Kocahan'la Şükriye'nin?
Bana bahsettiği eşimin on seneden beri ben onu seviyorum İpek dedi.
Hı.
Ondan sonra ben pek inanmadım Esra ablacığım. Sevseydiler birbirlerine kavuşurdular zaten zamanında. Her şey sevgi gelip geçici.
Hı.
Evladı söz konusu. Adam evladından vazgeçti onun için.
Yani kanser tedavisi gören çocuğunun yanında değil.
Evet, evet ablacığım.
Ve siz tekrar
Bende fotoğraflar da var, meşazlar da var, her şey var elimde.
tekrar çocuk sahibi olmak istiyorsunuz.
Eşim benden evet çocuk bekliyordu.
Niye?
Bana öyle söyledi işte, benimle birlikte oluyordu. Bize ev tutup çıkacaktık ayrı eve.
Evet. Yani eşin bu süre içerisinde seni kandırıyor mu?
Biz yuva kurmaya... Evet, kandırdı beni. Bu kadın geldi, bizim yuvamız dağıldı.
Onlar ayrıydı
Aynen öyle.
Peki
Çok doğru söylüyor.
zaten.
şimdi e,
Aynen öyle.
Beraber konuşuyorlar ya, İpek'le bu da konuşuyormuş bu arada.
annesi Şükriye, kendi hislerimizi, duygularımızı, her şeyimizi, hırslarımızı, arzularımızı, nefsimizi, her şeyi bir kenara bırakalım.
Evet. Evet.
E, ortada bir çocuk varsa bu çocuğun kanser tedavisi gördüğünü biliyor musun?
Evet. Evet. Yani iyileştiğini biliyorum.
Hı?
İyileşti. Şüphe vardı.
Kanser tedavisi gören, şüphesi olan, bu süreci yaşayan e, bir babanın çocuğunun yanında olmaması, onun yerine arzularının peşinde koşması, nefissizliğinin peşinde koşması sana o insanla ilgili nasıl bir bilgi veriyor?
Hı hı. Göstermiyorlar abla çocuğu. Yani göstermiyorlar ama çocuğu.
Hayatım görsün görmesin. Hasta çocuğunu bırakan bir adam senin gözünde nasıl bir insandır?
Kendi çocuğuna babalık yapmayan bir adam senin iki tane çocuğuna nasıl babalık yapacak he?
Sen yapsaydın.
Kendi hasta oğlunu bırakan bir adam senin çocuklarına nasıl babalık?
Sokağa atmasaydın o zaman bizi. Sen yapsaydın.
Esra abla, ben çocuklarımın
Sen yapsaydın.
Kelimelere dikkat edelim.
kalmasını istemiyorum. Benim çocuklarım bunların yanında kalırsa bunlar gibi olur. Ben
İpek
Evet, kendin sen söylüyordun.
çocuklarımı her şartta istiyorum Esra abla. Öyle bir
Burada
Sizin sorununuzun üzerinde kanser tedavisi gören başka bir çocuk var.
Bana.
Diğer tarafta mağdur olan bir kadın var. İpek'le konuşuyor musunuz telefonda?
Hayır, bir kere konuştuk işte.
Beraber aynı zamanda sen de doğurursun ben de doğururum dedin mi?
Evet söyledim. Boşansın diye çok sinirlendirdi beni, küfür etti bana.
Sen de bu kadar karaktersiz bir insansın yani.
İpek mi?
Evet küfür etti bana.
Karakter yok sende.
Hı hı.
Ağzıma alamıyorum yani söylediği lafları. O bana, bana, ben ona derken.
Ablacığım beni bağlasana telefona.
Şu an yayındasın İpek.
Ablacığım o Şükrü'ye yalan yanlış konuşmasın.
Hı hı.
Evet.
Benim bir takım adımı çıkarıp başkalarından kanıtla gelsin bana.
Evet, kendini evliyken isteten İpek.
Ben de çıkacağım canlı yayına. Bir saniye.
Dünürcü getiren İpek.
Onu almayın.
Evliyken abla nikahlıyken dünürcü getirmiş, o yüzden ayrılmış Hakan
<clears throat>
Ayıp bir şey değil mi bu?
bundan. Evet ayıp.
Yani bu kabul edilir mi?
Peki kendi yaptığın ayıp mı?
Bir saniye.
Sen kendi yaptığına
Seni
Tamam ayıp.
baksana.
Ayıpsa beni boşa o zaman.
ilgilendirmez o. Tamam mı? Bilip bilmediğin şeyler var. Benim adımı çıkarma.
Şükriye, bir kadın evliyken başka biriyle görüşür.
Tamam mı? Senin gibi ben başkasından nikah... Ben senin gibi nikahlı
İki sene kaldım babamın yanında.
Esra abla.
adamla çocuk beklemiyorum.
Hayır, bunu yapan kadın senin gözünde nasıl biri?
Esra abla.
Kötü biri değil mi?
Evet.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Tamam ben de kötü biriyim.
Hayat bunun kötü, bu yanlış. Bunun iyilikle kötülükle
Yanlış.
Benim sesim gitti mi canlı yayına?
alakası yok.
Peki böyle insanların yanında benim çocuklarım nasıl büyüyecek Esra abla?
Canlı yayındasınız. İpek
Ya senin kim bakacak?
Nasıl büyüyecek Esra abla?
Çocuklara kim bakacak onu söyle bana.
Ben gerekirse devlet bana vermese bile ben çocuklarımın bunların yanında
Bana konuş bana.
yurda mı?
yaşamı çocuk esirgeme yurduna gitsin, ben
Neden?
Tabii annesi sağ olun.
razıyım. Ben ben bakarım, ben kabul ediyorum Esra abla.
Çalışıyorum ben, ayaklarımın üzerinde duruyorum tek başıma.
Esra ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Ben kabul ediyorum.
Tabii ki dinliyorum.
Hakan bana zamanında dedi ki, benim dedi midem geniş değil dedi. Ben bir taneye bakamıyorum dedi. Üç taneye nasıl bakacağım dedi. Sen haklısın İpek dedi.
Peki.
Kayınvalidem de dedi biz onu istemedik dedi. Üç tane çocuğu var dedi. Onunla olmaz zaten dedi.
Ama teyzen, te, Hakan'ın annesi yani Şükriye'nin teyzesi çok mutluymuş bu durumdan.
Ben seni istedim dedi.
İlişkiyi onaylıyorlarmış.
İlk başta evet herkes şey yaptı.
Şu an onaylıyor mu kayınvaliden bu ilişkiyi?
Ablacığım onaylıyor mu onaylıyor mu bilmiyorum. Onlarla hiçbir şekilde ben irtibatta değilim.
Esra abla.
Sen ne?
Benim çocuğuma babalık yapmıyor Hakan.
Hı hı hı.
Hiçbir şekilde yani hiçbir şey de yanında değil. Benim oğlum babası için ağlıyor evde biliyor musun Esra abla? Ben parka götüremiyorum oğlumu. Anne diyor babam gelmişti buraya diyor. Ben oğluma psikiyatriye randevu aldım.
Esra abla İpek'e bir şey sorabilir miyim Esra abla?
Onkolojiye götürüyorum. Ben hem anne oluyorum oğluma hem baba oluyorum.
Bir şey sormak istiyorum.
Burada sorma. Telefon numarası var sende.
Her şeyimde ben arkasındayım oğlum.
Sus sen, terbiyesizlik
Hiçbir şekilde
Konuşuyorsun ya.
yapma.
hiç kimse için değişmedim ben oğlumu, değişmem de.
Fake hesaplardan mesaj
Bir
Yani
atıyorsun ya.
erkek için değişmem.
şimdi bu kadar İpek bak acı acıysa diyorsunuz ya biz ben ne acılar çektim de öyle aldattım diyorsunuz.
Efendim. Evet.
Şimdi acıysa gel bakalım sen bu kadının acısıyla yarışır mısın? Bu durumda İpek'in kocasını aldatması mı gerekiyor?
Koca terk etmiş, onkoloji hastası bir çocuk var, tek başına yaşıyor. Hiçbir şekilde aile, ailesi yanında değil.
Zaten konuşuyor abla herkes de.
Bu durumda aldatması mı gerekiyor?
Aldatıyor zaten.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum ben, duyuyorum. İsim de vermek istemiyorum şimdi.
İftira atıyor, iftira atıyor.
Mesela sa-
Ablacığım,
Herkes senin gibi böyle bak.
sağlık masraflarını ödemiyor, senin kiranı ödüyorsa çok ayıp bu.
ablacığım bak o, o Şükrü'yü orada yanlış yanlış konuşmasın.
Kiramı kendim ödüyorum, ben çalışıyorum.
Demek ki zengin. Hayır, dedin ki az önce eşine erkek olsaydın sen
Hı.
on iki bin lira
ödeseydin bu cümleyi.
Evet.
para yolladı.
Bakın
Daha bir ay
İpek,
açın da, e,
olmuyor Hakan ona.
Bir ay olmuyor mu?
hanımefendi açın davanızı, bütün bütün tedavi masraflarını Hakan Bey karşılamak durumunda.
Beş ay önce ben, ben o parayı aldım. Bilip bilmeden yanlış konuşma orada, tamam mı? Ben oraya geleceğim.
Göstermiyorlar, göstermiyorlar çocuğu.
gel buraya, bekliyorum İpek seni buraya. Hakan İplikçi, yani eşin de e, yayına bağlanmıyor. Hiçbir şekilde telefonları açmıyor. İletişim kuran biri var mı peki? Bir şey söylemiş mi? Yok. Ee, mesela Hakan Bey niye yayına bağlanmıyor?
Duymuyordur herhalde.
Çünkü konuşacak yüz mü var
Telefonu bozuk.
Hayatım duymasa bile görüyordur televizyon ekranı, biri haber göndermiştir.
Esra abla? Hangi akla bağlanacak yayına?
Yayına bağlanıp senin arkanda durur mu?
Evet. Telefonu bozuk, hoparlörü bozuk. O yüzden duymuyordur.
Yayına geldiğinizi biliyordur.
Ya da...
Aynı yerden geldiğinize göre.
Aha, evet. Aynı yerden gelmedik.
Hatta açıp hazır çekirdeğini de hazırlayıp izliyordur.
Evet.
Şimdi Türkiye'ye sorsan kim daha mağdur diye ne derler?
Eyüp Bey mağdur.
Esra abla, İpek'e bir şey sormak istiyorum.
Tabii sorun.
İpek.
Hı hı.
İpek duyuyor musun beni?
İpek tekrar hemen bağlasınlar. Bu arada Şükriye.
Telefon numarası var. Fake hesap açıp mesaj atıyor Hakan'a. Diyor ki İpek benim karım diyor bundan sonra diyor.
Hı hı.
Oğlu da diyor benim oğlum diyor. Bir daha yazma diyor ona diyor. Bu kendisi yapıyor hepsini.
Esra abla, bunlar hepsi iftira.
Ne çirkin şeyler.
Gerçek var mı? Benim adım soyadım yazıyor mu?
Bana bu kendisi söyledi.
Hayatım
İpek'e de
Yani
söylem değil eyleme bakacaksın. Kim nasıl davranıyor, kimin yanında. Şimdi Şükriye şu söylediğin cümle de önemli. Ben benden boşanmazsan hamile kalırım, senin soyadını taşır çocuk dedin.
aynen böyle
kendisi söyledi
Gebelik,
dedi Esra
bana.
bir
abla.
Seni boşamayacağım dedi.
hamilelik. Hamilelik var mı? Bir
Hayır yok.
Esra
gebelik durumu?
Aynı evde yaşamıyoruz zaten.
abla, hatta ben test yapılmasını istiyorum. Hamilelik testi yaptırsın Esra abla.
Tamam yapalım. Ben Recep'e de istiyorum D N A. Kabul etmiyor çünkü ondan olduğunu.
Ne?
Recep Sancar oğlum var benim. Kabul etmiyor ondan olduğunu. Ona da istiyorum.
Peki ben kabul etmemekte haklı değil miyim? Herkes görüyor olanları. He? Senin gibi bir kadından, ben üç tane çocuğumdan da şüphe ediyorum artık Esra abla.
Tamam, tamam kabul etmiyorsan. Tamam hepsine D N A istiyorum o zaman ben.
Çünkü böyle bir kadından her şey beklenir Esra abla yani.
Son çocukla ilgili bu ihanet ortaya çıktıktan sonra son çocukla ilgili benim çocuğum olmayabilir.
Evet sen beni ittin bu yola.
Benim kafamda o düşünce var.
Sen de bunu biliyorsun.
Neyi? Çocuğu.
Son çocuk.
Ee, şey Recep Sancar'ı mı? Evet.
Çocuğun ismini vermene gerek yok.
Hı hı, evet öyle söyledi zaten.
D N A'yı da isteyen sensin.
Evet istiyorum.
Kaç yaşında?
Üç.
Üç buçuk yaşında.
Siz söylerseniz, böyle resimleri gösterirseniz karşı taraf şüphelenir.
Bir de iki yıl önceki dersen.
Evet.
Bir de Esra abla biz e, o dönemde de bir ufak bir yine ayrılık geçirdik ve kendinle barıştığımızda kendi benimle zorla çocuk yaptı o çocuğu da. Ben istemiyordum, kendi
Evet.
<laughs> Yani lütfen bu zorla çocuk mevzuunda ne yaptı hayatım?
zorla. Yemin ederim.
Aldı da şey mi yaptı?
Ya Esra ablacığım.
E, o kadar saçma konuşuyor işte.
Vallahi bak, evlenmeden
Sıkıntım var.
Ben...
önce korunma yöntemlerini öğreneceksiniz. İlişki yaşarken korunma yöntemleri. Karşı taraf korunmuyorsa sen korunacaksın. Bu kadar basit. Kimse kimseden zorla bir şey yapamaz. Evlilik birliği içerisinde.
Belki düzelir diye düşündük işte.
Bir de çocuk yapabilmek bir plan dahilinde olmalı. Öyle keyfi aman keyfi de yaşayayım da.
Düzelsin diye ama olmadı yine. Daha beter oldu.
Düzelir mi Şükriyeciğim? Evlilikler düzelmiyor.
Düzelmez işte, bir insan neyse odur.
Peki Esra abla beni bu kadar ki beni bağlansın o zaman, desin ki Eyüp şöyle böyle biri.
Şimdi...
Biri bağlansın, beni kötülesin ya.
Tamam bağlansınlar. Seni herkes biliyor.
Beni herkes biliyor. Ben işimde Esra abla,
Evet, Bursa'da da yaşadık biz.
Hı.
ben işimde gücümde bir insanım yani.
Annesi babası hiç kimse yardım etmiyordu. İkiz çocuklarım vardı benim. Hastaydı biri. Kronik akciğer
Hı hı.
Peki neden?
rahatsızlığı vardı. Vefat etti zaten o.
Dur. Başın sağ olsun.
Bursa'ya taşındık biz. Annem baktı benim.
Hı.
Anneme babama sürekli küfür ediyor. Saat beş altı sabaha karşı arıyor. Dimdire gidiyor yani.
Niye sabaha karşı beş altı?
Bilmiyor. İçiyor o yüzden.
Hı.
İçki içiyor bu.
Beni
Antidepresan hapları kullanıyor bu. Annesi de öyle o şekilde.
Esra abla yalan söylüyor. Öyle bir şey asla yok.
Annesinin aklı dengesi yerinde değil bunun.
Esra abla bir şey söyleyeceğim. Kendi babasının engelli raporu var mı yok mu?
Şükriyeciğim bak bu söylediğin...
Evet var.
Var mı yok mu?
Hayatım bak.
Ya olsa ne olur?
Engelli raporu bir hastalığın teşhisinin konulduğu, tedavisinin başladığı demektir.
Babası engelli.
Şimdi antidepresan kullanmak çağımızda kötü bir şey değil. Bana göre çok sağlıklı. İki, e, kötü alışkanlıkları olan birinden çocuk yapayım mı yapmayayım mı sorusunu on kere düşünmek lazım ya. Yani siz bu kadar sıkıntının içerisinde bir de çatır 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 doğuruyorsunuz. Problem orada da her dünyaya gelen çocuk bir sorumluluk demek. O evliliği kurtarmıyor. Yük demek ve evliliklerin bitiş sebebi şu söylediğiniz bahanelerden dolayı değil. Senin Hakan'la aşkının kabarmasından dolayı bitiyor. Sen önündeki sorunları gerçekten görmüş olsaydın yüz kere bu evliliği bitirirdin.
Esra Hanım, İpek.
Bitirdim hep sürekli.
İpek, telefon hattında sorularını sorabilirsin.
İpek.
Esra ablacığım, Şükrü'ye benim adımı, bir, evet duyuyorum.
İpek, Eyüp ben, duyuyor musun? E, İpek sana bir şey soracağım. Bunlar kardeşim aynı evde yaşıyorlar mı yaşamıyorlar mı?
Yaşıyorlar, aynı evde
Ispatla gelsin.
Evet.
yaşıyorlar.
Bak, bak
Ispatıyla gelsin bana.
Her şey yalan ablacığım.
ispatı TikTok'taki
Tamam
O Şükrü'nün
videolar.
ispatıyla gelsin.
söylediği
TikTok'taki videolar.
Yan yana var mı?
yalan.
Kendi bana dedi ki, kendi bana dedi ki, bak kendi babası dedi ya, benim kızım dedi imam nikah kıydı dedi yani.
Yan yana var mı fotoğrafımız? Sen sürekli ararsan adamı gecenin bir vaktinde saat üç, dört, beş adam tabii
Hayır hayır Esra
Arayacağım tabii, ben
söyler boşan diye.
ablacığım.
evlatlarım için arıyorum.
Üst üste konuşmayın.
Bana bir söz hakkı verir misiniz?
Evlatları için arıyormuş Esra abla
Beni
Ses
arıyor.
evlatlarımla konuşturmuyor Esra abla.
karışıyor, ben duyamıyorum telefondan.
Evlatlarıyla hayır.
Evlatlarımla konuşturmuyorlar beni.
Kızımdan bile engelledi beni.
Peki İpek, evet seni dinliyorum çünkü Hakan İlikçi canlı yayında olacak.
Esra ablacığım beni bir dinler misiniz?
Söyle canım.
Ablacığım o Hakan bu Şükrü'ye ona yanlış yanlış kelimeler söyle. Benim hakkımda benim adımı çıkarıyor başkalarından Şükrü'ye. Bana kanıtlı ispatlı gelsin canlı yayına Şükrü'ye.
Evet.
Desin
Peki.
Benim sana yaptığım gibi.
ki bununla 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 yalan yanlış konuşmasın.
Bak ben sana yaptım. Bak kanıtlarım var benim.
Benim eşimi bana karşı doldurdu.
Elinden geleni ardına koyma. Boşanmak istiyorum senden.
Kendine çekmek için Hakan'ı.
Bir tek istediğim bu, o yüzden geldim.
Hakan bana
Eşini
Tamam boşanacağız
Tamam.
ikinci nikahı kıydı Esra ablacığım.
zaten.
Resmi nikahı ikinciye defa kıydı. Biz şu an nikahlıyız.
siz ikinci kez mi nikah masasına oturdunuz?
Adam sevmese beni, çocuğunu sevmese yapar mı bunu?
Peki en son ne zaman gördün kocanı?
En son bir ay önce görüştüm ben onunla. Dedim ya bebek mevzusu oldu diye ablacığım.
Peki şimdi kocan telefon hattında. Hakan Bey merhaba.
Merhaba Esra Hanım.
Ee, nerede yaşıyorsunuz siz?
Ben Bursa'da annemlerde.
Nerede?
Annemlerin yanında.
Annenizin yanında. Niye annenizin yanında yaşıyorsunuz?
Ee, eşimle şu an bir boşanma sürecimiz olacak. Ben şu an daha açamadım. Müsait değilim işten dolayı.
Hı hı. Yani Şükriye'ye yakın olsun diye mi anneniz, annenizle yaşıyorsunuz?
Nasıl anlamadım?
Şükriye'ye yakın olmak için mi annenizle yaşıyorsunuz?
Hayır, ne alaka?
Şükriye ile beraber yaşıyor musunuz?
Yok, onunla bir, birlikte bir yaşantım da şu anda.
Sevgili misiniz peki?
Ya, konuşuyoruz.
Sevgili misiniz peki?
Ya, öyle bir durum var gibi şu anda.
Öyle bir durum var.
Boşandıktan sonra evlenmeyi düşünüyoruz.
Şükriye'nin babası kocasına sen bundan sonra Hakan'la konuş dedi mi? Siz de bu telefonu almamışsınız elinize.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim Esra Hanım. Ee, babası bazen dediği gibi içiyor. İçtiği zaman bazen o tarz konuşuyor. E, konuştuysa da büyük ihtimal boşansınlar diye konuşmuştur.
Peki o sırada sen yok baba ben telefonu almayayım niye diyorsun?
Ben değildim zaten Esra Hanım.
O yoktu o sırada.
Peki Hakan, boşandıktan
Yalan yapıyor.
Ben zaten ben
sonra evlenmeyi planlıyorsun. Acaba e, evladının sağlık durumuyla ilgili son gelişmelerden haberdar mısın?
şöyle söyleyeyim Esra Hanım. Ben ne zaman e, eşimle barışsam çocuğun hiçbir şekilde sağlık sorunu olmuyor. Ben eşimle tartıştığım zaman, bir ayrılık sürecine girdiğimiz zaman çocuğum hastalanıyor.
O ayrıldığı zaman.
Hı hı.
Ben eşimle ondan sonra e, çocukla ilgili görüşmeye başladığımız zaman bakıyorum ki eşim, hani ben istemiyorum zaten eşimi.
Sevmiyorsunuz eşinizi.
Sevmiyorum.
Kimi seviyorsunuz?
Ben Şükriye'yi seviyorum mesela.
Kaç yıldır Şükriye'yi seviyorsunuz?
Yani Şükriye'nin de dediği gibi, bu benim ilk aşkım zaten, ilk sevgim.
Kaç yıl? Ben size soruyorum. Şükriye'nin ne dediği beni ilgilendirmiyor şu anda. Siz kaç yıldır Şükriye'yi seviyorsunuz?
on on bir yıl falan.
on bir yıldır. Kaç yıldır evlisin?
beş buçuk altı yıl.
Yani o zaman peki hayatınızdaki sen Eyüp'ün, sen de İpek Hanım'ın niye hayatının içine ettiniz siz ya? on bir yıldır birbirinizi seviyorsunuz da niye sevginizin arkasında durmadınız? Niye bu insanları, bu çocukları per, perperişan ettiniz? Buna hakkınız var mı sizin? Bu sevgi değil. Bu sadece sizin o birbirinize kavuşma konusundaki ihtirasınız.
Bu iki...
Siz bir araya gelin, siz evlenin. Kısa bir süre sonra boşanmazsanız benim adım Esra değil. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen çocuğu bırakacaksın, o onu bırakacak. Niye on bir yıldır Şükriye ile Hakan birbirini seviyor? Bu anca filmlerde olursa, o da senarist araya böyle kavuşamadıklarını anlatan şeyler koyarsa inanılır bir şey.
Hakan Bey, çocukların soy bağı karışmış olabilir mi?
Lütfen gel buraya, İpek de gelsin, boşanmanızı gerçekleştirelim.
Hakan Bey, çocukların soy bağı karışmış olabilir mi? on bir yılda dair bir kabulünüz olduğu için soruyorum bu soruyu.
Anlamadım kusura bakmayın.
on bir yıldır birbirinizi sevdiğinizi kabul ediyorsunuz. Hanımefendinin de beş buçuk yıllık evliliği var ya, çocukların soy bağı karışmış olabilir mi diyorum.
Soy bağı derken?
Eyüp'ün çocuklarının babası sen olabilir misin?
Yok, öyle bir ihtimal yok Esra Hanım. Ben çünkü
Tamam. Peki.
oradaki adamla evlendikten sonra ben hiçbir şekilde ne konuştum ne bir şey yaptım.
Evet, hiç konuşmadık.
Bile bulunmuyordum zaten.
Peki. Peki ama iki yıldır da ilişki yaşıyorsunuz. İpek Hanım'ı da Hakan İlikçi'yi de buraya davet ediyorum. Sizi buradan uğurluyorum. Sizi de buradan. Ee, Eyüp İlikçi e, iddialarını dile getirdi. İddia ettiği her şeyin de e, gerçek olduğu yayın aracılığıyla ortaya çıktı.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.